Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konvertörü çoklu amaçlı bir şekil yaptık. Yani enerjisi de düşüyordu, yükselttik. Yani 12.2 idi. Şimdi 12.4'tü. Yani 47, 12.47 yani. Şimdi bunu ayarlı pot yaptık. Bunu yani bütün cihazlarda kullanmak amaçlı, yani 5 volt, 12 volt, 12 volta kadar, 5 volttan 12 volta kadar bunu iki aküyle takıp 12 volta çeviriyordu. Ben bunu 5 volt, 8 volt, 9 volt, 10 volt, 11 volt, 12 volta kadar kullanılacak cihazlarda çoklu kullanmak için bunu pot yardımıyla potu ayarladığımız zaman düşüyor. Şimdi teste geçelim. Şuradan takamadım ha. Şimdi çevirdiğim zaman biraz yükseltmişiz. Şu an yükseliyor. Bak, 1 volt. 1 voltla pil şarj etmek amaçlı. Şöyle yavaşça yukarı doğru çeviriyorum. Şu an 2 volt, 2 volt, 2 volt, aynen. Şöyle 5 volt ne eder? Telefon şarj eder. 3 volt batarya şarj gösterir. Yani 3 volt. 6 volt ile çalışan cihazlar için şöyle yukarı çevirdiğimiz zaman 8 voltla multimetredir. Yani aklınıza gelen voltla çalışan cihazlar. Şimdi yukarı doğru çeviriyorum. 10 voltla çalışan cihazlar, 11 voltla, 12. Benim cihaz şu şöyle çalışıyordu. 12.2 ile çalışıyordu. Ben de bunu yükselttim böyle. 12.47'ye kadar. Daha fazla ya kadar da çıkıyor. Bazen şurada bir switch var. Takacağım onu şöyle. Şöyle yaptığım zaman 12.58'e 98'e kadar çıkıyor. Normalde 47, Şu an 98'e kadar çıkıyor bu. Projem bu kadardır arkadaşlar. Detaylarını çekemedim çünkü şu an telefonumu bantla durduruyorum. <laughs> Kartonun üstünde. Bu şekilde projemi yapmaktayım. Devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın arkadaşlar.